İyi akşamlar. Bu akşam mermileri tanıtacağız. Mermilerimiz sarsılmaz 9x19 Parabellum, Özkursan'ın Codex 9x9 Luger mermisi ve yine Özkursan'ın 9x19 Lagant mermisi. Şimdi bu akşam mermilerin şarjöre uyumunu, rahat şarjöre mermi basabilecek miyiz? Onları göreceğiz. Makine kimya mermileriyle karşılaştıracağız. Bir onlara bakalım. <clears throat> İlk önce sarsılmaz. Şimdi kutumuzu açalım. Silahımızın şarjörümüz boş. Silahımız boş. Silahı bir kenara koyduk. Biraz yaklaşırsan. Şimdi sarsılmazın mermisi. Bakalım şarjöre. Evet. Evet, 15 saniye sıkıntı olmadan aldı. Şarjör biraz yeni, o yüzden yayı biraz sert. 15 saniye bir sıkıntı olmadan aldı. Daha sonra bunların ayrıca atışını çekeceğim. Mermilerin patlaması. Atışlarını en kısa sürede inşallah çekeceğim. Şimdi sarsılmaz, pardon, Özkursan kodeksimiz. Bunlar bu Özkursanlar şöyle göstereyim. Çelik kovan. Biraz maliyeti düşürmek için çelik kovandan yararlanmış. Full metal ceket çekirdek. Yani normal standart. Barutu da makine kimyanın barutudur. Yeni Sakarya'nın bir firması. Şimdi bu mermimizi bir deneyelim bakayım şarjöre nasıl.
Evet. 15 tane mermiyi sorunsuz şarjörümüze bastık. Bunlarda da bir sorun yok. Yani normal nasıl makine kimyadakiler nasılsa bunlar da aynı şekilde. Güzel. Uyumu güzel, gayet güzel. Sterling almadım çünkü Sterling mermileri çok sıkıntı, yani çok şikayet geldi Sterling'lerden. Bazı mesela kovan çekirdeklerde özellikle sıkıntı olduğu söyleniyor. Sterling bugüne kadar hiç kullanmadım. Şimdi yine Özkursan'ın yeni çıkarttığı Lagant. Ben bu mermiyi çok merak ediyordum. Geçenlerde yeni aldım bu mermiyi, bir kutu mermi. Kutusu da gayet ufak, hoş, şık, güzel. Değişik bir mermi. Şimdi göstereceğim size. Evet. Mermi bu şekilde aynı. Çelik kovan, full metal ceket, çekirdek. Yine makine kimyanın barutu içindeki. Makine kimyanın barutu. Şimdi bunu deneyelim. Şu an gayet akıcı basıyorum. Evet, son 14. mermi. 15. mermi. Evet. Yani 14-15'te biraz sıkıştırması gayet normal. Bunu diğer mermilerde de yapıyor. Çünkü şarjörüm de yeni. Evet, bu da güzel. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sorun yok. Şarjöre basmada hiçbir sorun yok. Gayet akıcı. Yani rahatlıkla alıp kullanabileceğiniz. Dediğim gibi daha atışını çekemedim. İlk fırsatta zaten bunların atışlarını da çekeceğim. O şekilde de tanıtacağım size. Şimdilik şarjöre uyumunu gördük. Hatta atım yatağına pek şu an mermi sürmek istemiyorum ama Mermilerimiz bu şekilde arkadaşlar. İşte rahatlıkla alabilirsiniz. Bunun fiyatlarına gelince Lagant'ın fiyatı kutusu 50'lik kutu 110 lira. Codex'in ÖZKURSAN Codex'in 95 lira olması lazım. En son gelen zamlarla Sarsılmaz'ın da yanılmıyorsam ya 135 lira ya 138 lira olması lazım fiyatı kutusunun. Fiyatlarını da söyledim. Silahımızı bırakalım. Bu akşam anlatacaklarım bu kadar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İyi akşamlar.